Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz beslenme ve egzersiz koçu İlyas Gündüz. İlyas Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Kilo vermek isteyen birisi için egzersiz neden çok önemlidir?
Şimdi aslında egzersiz herkes için önemli.
Hı hı.
Yani sadece kilo vermek isteyen birisi için önemli değil. Ama kilo vermek isteyen birisinde çok daha elzem bir konu. Yani aslında burada bir örnekle de bahsedeyim ben bunu. Ama öncelikle önce izleyicilere şunu bir anlatmak istiyorum. Yani herkes bir kalori hesabı yapıyor. Bu kalori hesabı nedir?
Hı hı.
Ya biz hep hepimiz kalori, kalori, kalori deyip sanki işte az kalori alınca her şey işte düzelecek, çok kalori alırsak kilo alacağız gibi bir algı var. Bu arada kalori bir ısı birimidir.
Hı hı.
Ve ısı birimi, hani biz e, samanı da kaloriyle ölçeriz, e, kömürü de kaloriyle ölçeriz, bizim yediğimiz şeyleri de kaloriyle ölçüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir ısı birimi. Doğal olarak vücudumuza aslında aldığımız şeyler de aynı şekilde e, eğer ki çok hızlı yanan, yani karbonhidrat bazlı bir yiyecekse saman alevi gibi olacaktır.
Hı hı.
Yağ bazlı, protein bazlı bir yiyecekse daha böyle geç yanacaktır, kömür gibi olacaktır, meşe odunu gibi olacaktır.
Hı hı.
Şimdi bunları da aslında bir konuşmak gerekiyor. Çünkü her yerde bir kalori hesabı var. Ama bu kalori hesabı, kalorinin neyden geldiği çok önemli bir şey. Şimdi bunu bir tarafa koyalım. Egzersiz şunun için çok önemli. Bunu anlatmazsam olmazdı. Çünkü egzersizde, ya biz şimdi diyelim ki hiç egzersiz yapmıyoruz ve kilo vermek istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? İşte kalori açığı yapıyoruz. Benim günlük bazal metabolizma hızımdan daha azını alırsam ben artık kilo veririm. Hesabına hesabına giriliyor.
Mantık bu yani. Evet.
Ama burada çok önemli bir şey var. Yani biz eğer karbonhidrat bazlı bir beslenme yapıyor isek, az az sık sık yiyor isek, yani ya da sürekli yiyor isek, yani üç öğün, ben üç öğün karbonhidrat bazlı besleniyorum. Ee, ondan sonra da kalori açığı yapıyorum, ben kilo vereceğim. Şimdi burada çok bir, bir matematik hesabı olacak yani. Biz eğer bu şekilde yüksek glisemik indeks, yani yüksek glisemik indeks dediğimiz şey e, nedir? E, kan şekerini yükseltme hızı. Yani aslında e, yüksek kalori ama yüksek kaloriyi e, yedi sekiz saat gibi yayma değil, bir anda fırlatmak. Yani saman alevi.
Hı hı.
Şimdi biz aldık bunu saman alevi, saman alevini yakarsak ne olur? Şak diye hemen yanacak orası. Ee, işte biz karbonhidratı aldık. E, ben şimdi yiyorum. E, kalorimizde e, günlük hesabımı yaptım. Ama saman, saman alevi gibi karbonhidratı aldım. Hop benim vücudumda bir anda yükseldi.
Hı hı.
Şimdi böyle bir durumda Eğer bir de egzersiz yapmıyor isek, sürekli sadece kalori hesabı yapıp karbonhidrat odaklı bir beslenme.
Hı hı.
Çünkü bizim memleketimizde de tahıl e, türeviyle çok besleniyoruz. Yani işte e, bütün tahıl ürünleri, yani ekmekler, pirinçler vesaire, bununla bir ağırlıklı beslenmemiz var.
Hı hı.
Makarnalar.
Hı hı.
Şimdi bu şekilde yaptığımızda tamam, kalori hesabımız okey. Egzersizi de eğer yapmıyor isek burada bir yanlışlık olacaktır. Hani insülin direncimiz var yok, onu geçtim. Burada bir yanlışlık olacaktır. Bu sefer e, kilo veremeyecek kişi. Çünkü niye kilo veremeyecek? Yüksek glisemik indeks beslendiği için kan şekeri hızlı artacak ve hiç hareket etmediği için aldığı enerjinin tamamını depo edecek. Bu şekilde bir insanın kilo verme olasılığı, bakın tekrar söylüyorum, günlük alması gereken karbon e, kalorinin azını aldı ama kilo veremedi.
Hı.
Çünkü niye? Yüksek glisemik indeks, yani karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme yaptı.
Hı hı.
İşte ben ya ben az yiyorum ama kilo veremiyorum. Veremezsin çünkü sen yüksek karbonhidratla besleniyorsun. Çok önemli. Eğer buraya, hadi bunu değiştiremedin, bunu yapmadın. Buraya egzersiz eklersen, egzersizden kastımız her şeyi geçtik, bir yürüyüş.
Hı hı.
Yürüyüşü eklediği anda bu sefer o kilo verilmeye başlar. Çünkü niye?
Hı hı.
Kandaki şekeri, yani atıyorum yemek yedi, iki saat sonra yürüdü. Yani bir buçuk saat sonra yürüdü. Bu sefer kan şekerini, yani o oradan aldığı hemen enerjiyi depo edilmeden e, yakmaya başlayacak. İşte böyle olursa sadece bir ufak yürüyüşle bile, ufak.
Hı hı.
Yani hiçbir şey yapmasa, yemekten iki saat sonra falan, yani ya da bir buçuk saat sonra on beş dakika yürüse burada bu şekilde kilo verir. Ha ama biz e, daha az besleniyor isek, yani e, işte günde iki öğün besleniyor isek ve protein ve yağ odaklı bir beslenmemiz var ise o zaman zaten kalori açığı yapıldığında anında kilo verilir.
Hı hı.
Bu başka bir olay.
Hı hı.
Çünkü e, kan şekeri bu sefer işte yedi sekiz saatte e, hala dengeli vaziyette olacaktır. Burada egzersizin rolü başka bir şeye geçiyor bu sefer. Burada egzersizin rolü depodaki yağı daha kolay yakmaya geçiyor bu sefer.
Hı hı.
Yani belki izleyicilerin kafası karışacak ama egzersizin iki tane şeyi var.
Hı hı.
İki tane önemli nokta. Birisi, biz protein ve yağ odaklı beslendik.
Hı hı.
Bu şekilde beslenince egzersiz, yürüyüş yaptığımızda yağdan daha kolay vereceğiz. İlk e, karbonhidrat ağırlıklı beslendiğimizde e, ara ara sık sık yürüyüş yaptı. Bu sefer kandaki şeker düşecek. Normal bazal metabolizma hızında Vücut gene kilo vermeye başlayacak. Depodan çekmeye başlayacak glikojeni.
Hı hı.
Ne? Burada egzersiz, beslenme tipi ile yapılan e, hareket çok önemli ve çok e, doğru orantılı. Yani ben sadece, ya kısaca şöyle toparlayayım burayı. Ben sadece kalori açığı yaptım. E, beslenme şeklin doğru değilse, kilo veremiyorsan demek ki burada çok hareketsizsin demek oluyor. Hemen buraya ufak ufak hareket. Yani ben artık kuvvet egzersizi vesaire kısmını geçtim.
Hı hı.
Sadece e, bir hareket etmek orada çok büyük bir fark yaratacaktır. Yani ben bir e, yani toplumun genelini uyarlayarak bir şey bulmaya çalışıyorum. Yani benim yöntemlerim bunlar değil. Ama ben orada hani farz edelim ki yüksek karbonhidrat besleniyoruz ama biz düşük kalori almaya çalışıyoruz. Günlük işte bir hesap yaptık.
Hı hı.
Burada mutlaka e, ufak ufak hareketler edilmesi lazım. Yani hiç hareket etmeden karbonhidrat odaklı bir beslenmeyle kilo verilmesi çok zor. Ya, evet, yağ ve protein odaklı besleniyorsak daha rahat kilo verilebilir hareket etmeden. Onu söyleyeyim.
Anladım. Aslında egzersizle diyet aslında çok iç içe olan bir kavram.
Çok içi.
Eğer doğru bir şekilde yönetilebilirse kişi hızlı bir şekilde kilo verebilir.
Evet.
Eğer doğru yönetilmezse siz istediğiniz kadar kalori kısıtlayın ya da istediğiniz kadar egzersizi artırın ya da azaltın.
Aynen öyle.
Buradan çözüm alamıyorsunuz.
Evet.
Anlamını çıkarttım yani bu kadar şeyden sonra.
Evet. Evet.
Peki hangi aşamada hangi beslenme ve egzersiz kombinasyonları idealdir? Yani normal ideali ne bunun?
Şimdi şöyle, e, diyelim ki e, yüz yüz yirmi kiloluk bir e, kişi, yani e, boyu da işte bir yetmiş, e, bir altmış beş bir e, kadın ele alalım.
Hı hı. Hı hı.
Yani ilk önce şunu söyleyeyim, ya böyle bu tarz kilolarda e, hemen kalkıp bir kuvvet egzersizi ya da kalkıp bir salona gitme kısmını ben çok önermiyorum. Yani ilk başta e, üstündeki, çünkü vücut bir yüke ağır, e, alışmış oluyor. O alışmış olduğu yükten biraz kısıtlanıp ondan sonra e, bir egzersiz yapılmasını ben tavsiye ediyorum. Yani hiç egzersiz yapmayan yüz yirmi kiloluk bir kişiyi e, kalkıp direkt salona götürüp kuvvet altına almak çok doğru bulmuyorum.
Eklemleri bir sürü problemi.
Eklemlerde çok stres yaratır.
Evet.
E, kaslarda, çünkü kullanılmayan kaslarda, tendonlarda e, eklemlere yapışma oluyor biliyor, yani kemiklerde.
Hı hı.
Genelde bu tarz durumlarda bu sefer iltihaplar çıkıyor e, ya da sakatlıklar çıkabiliyor. Kişi önce yürüyecek. Yani ilk başta ben doğru kombinasyonu hemen şöyle söyleyeyim. İlk doğru kombinasyon şu. Diyelim ki işte yüz yirmi kilo burada yürüyüş yapacak. Yani günlük atıyorum e, yarımşar saatten iki tane ya da kırk beş dakika bir saat bir tek bir şekilde bunu bile yapmış olsa, e, yedi bin adım kadar atmış olsa bu bile bir başlangıçtır. Bu noktada biraz önce söylemiş olduğum e, protein ve yağ odaklı, yani karbonhidratı kesip bir e, beslenme yaparsa çok kısa sürede depodan yağ çekmeye başlar.
Hı.
Bu sefer e, yani çok böyle kalori hesabı yapmaya gerek olmadan normalde yani iki öğün protein ve yağ odaklı beslense, düşük karbonhidrat almış olsa e, ve günlük yürüyüş yapmış olsa e, burada direkt kilo verecektir. Zaten bir on beş yirmi kilo verdikten sonra bu sefer kuvvet egzersizine geçmek lazım.
Hmm.
Kuvvet egzersizi bir defa yani yetmiş, seksen, doksan e, yani yaş olarak biz bunlara bakmayalım, hiçbir zaman bakmayalım. Çünkü etrafımızda mutlaka duyuyoruzdur işte kalça kırığı oldu, e, vefat etti diye. Yani bu tarz şeyleri çok duyuyoruz. Bunların olmaması için kuvvet egzersizi yapılması şart. Bu bir. İki, kuvvet egzersizi dediğim yani kalkıp beş yüz gramı bile alıp itmek ya da bir e, terabant yani direnç bantlarıyla bir egzersiz yapmak, e, herhangi bir diz üstünde şınavlar vesaire, her şey bir ya da namaz kılmakta bile bir kuvvet antrenmanıdır. E, çünkü orada mesela e, aslında baktığımız zaman şınavın versiyonudur. Diz üstünde kıl, e, diz üstünde yapılan şınavın bir versiyonudur namaz kılmak bile. Yani bunların hepsi bir kuvvet antrenmanıdır. Kuvvet antrenmanı şundan şart. Bu sefer biz kilo verirken verdiğimiz kilonun daha az kas kaybı yaşamasını, daha az kas kaybı yaşamak için orada daha çok yağdan, yani depodaki glikojeni çekmek için bu sefer kasları uyarmamız gerekiyor. Eğer biz kaslarımızı uyarırsak bu sefer daha çok yağdan çekeriz. Daha çok yağdan çekip kaslardaki erimeyi minimuma indiririz.
Hı hı.
Bir de bunun üzerine hem de kaslar tendonları, tendonlar kemikleri uyarır ve bu bizim e, kemiklerimizin de kas iskelet sistemimizin tamamının e, daha sağlam olmasını sağlar.
Ve daha güçlü olmasını sağlamış oluyor.
Daha güçlü olmasını sağlar. Evet, yani iki tane unsur var burada.
Evet. Çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz güzel bilgiler için. Bugünkü program konuğumuz beslenme ve egzersiz koçu İlyas Gündüz idi.
Rica ederim.
Kendisine tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.